Merhabalar sevgili takipçilerim. Merhabalar arkadaşlar. Havuzumuzun, e, otelde kaldığımız havuzun boşalmasını bekledim. Çünkü insanları rahatsız etmek istemedim. Arkadaşlar termal havuzumuz böyle otelimizin, kaldığımız otelin. Çünkü bekledim, insanları çekmek istemedim. Bu şekilde sevgili takipçilerim, böyle iniliyor. Burası yerin altından gelen bildiğiniz gibi termal su. Harika bir ortam. Şöyle. Herkes çıktı. Şimdi bizim saat dörtte beş çayımız var sevgili takipçilerim. Biz beş çayına ineceğiz. beş çayına gideceğiz. Bu şekilde.
Yani kötü herifler. Geldim geleli giyiyorum bir de ruhum çalışıyor.
Ee?
Vallahi. Kalkayım bari şu şeyden. Telefonu getirsen ben de çekerim.
Nasıl?
Telefonu getirsen.
He, bir çekeyim dedim abla sizi.
Ne güzel yapmış he işte.
He, siz varken çekmek istemedim şimdi. Olmaz. Siz yokken şöyle boş havuzu çekeyim diye düşündüm.
Kendin gir de kendini çek, tutayım mı?
Yok yok ben yok kendimi çekmeyeceğim.
Niye?
<laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde havuzumuz. Böyle e, Afbel'in termal havuzu bu şekilde bir kırk, bir kırk boyunda. Şimdi ben de hemen videomu sizlere çekip ondan sonra bir e, köpüklenip bu termal suyu üzerimden atıp ondan sonra çaya gideceğiz. Çayımızı içeceğiz. Ya çaydan sonra buraya geleceğim ya akşam yemeğinden sonra tekrar gireceğim. Bir de yarın gireceğim sevgili takipçilerim. Yani üç gün boyunca beş kere şifalı suya girmiş oldum. Bu şekilde bir daha göstereyim. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Yani bayanlarımız vardı. Bayanları rahatsız etmemek için herkes çıktıktan sonra havuzu çekeyim dedim sevgili takipçilerim. Harika. Çok sıcak da değil. Çok kaynar değil arkadaşlar. Hafif sıcak. Ee, yani çok rahatsız etmiyor termal suyu bu otelin. Ben beğendim. Çok güzel. Ama ben de tansiyon olduğu için biraz tabii şey yaptı beni. Ara ara giriyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir gündü. Gene güzel bir ortamdı. Kahvaltımızı yaptık. Sonra biraz yukarıda oturduk annemle. Ondan sonra termal suya indik. Şimdi termal suyu bitirdik. Şimdi beş çayına çıkacağız. Ondan sonra belki tekrar termale ineriz. Ondan sonra akşam yemeğimiz var. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra belki bir daha inerim. Böyle değerlendireceğim sevgili takipçilerim. Bu şekilde üç günümüz dolu dolu harika geçti. Böyle arkadaşlar. Güzel geçti. Güzeldi sevgili takipçilerim. Çok güzel geçti. Harikaydı. Ee, dolu dolu iki günümüz harika geçti. iki üç günümüz. Dışarıda da kar var biliyor musunuz arkadaşlar? Karlı bir havada böyle sıcak bir suya girmek çok güzel. Böyle işte arkadaşlar. Size bu suyu da göstermeden gitmek istemedim. Eğer benim videomu izlerseniz arkadaşlar, Yasmin Nefis Tarifler kanalından da eğer izleyen olursa izlerseniz sevgili takipçilerim, Afbel Otel, e, kamuya ait, Afyon Belediyesi'ne ait. E, Afbel'in burası termal havuzu, kadınlara ait bölümü. bir kırk boyunda, bir kırk yüksekliğinde, bir kırk santimetre arkadaşlar size söyleyeyim. Bu şekilde havuzu otelin. Gayet güzel. Burada sauna var. Masaj odası var, sauna var, e, buhar odası var, masaj var. Ondan sonra e, bunlar var yani otelin e, bünyesinde. Buraya tabii otelden ayrı işletiliyor ama otelin bünyesinde var yani sauna. Spa zaten otel, spa otel diye geçiyor. Arkadaşlar harika, gerçekten sizlerin de gelmesini tavsiye ederim. Mutlaka gelin, bize çok iyi geldi. Vücudumuz böyle bir rahatlama oldu. Oldu sevgili takipçilerim. Ben e, size böyle kısa bir termal havuzun görüntüsünü atmak istedim. Şimdi benim çok yoğunum. Şimdi hemen videomu kapatmam gerekiyor. Saatle yarışıyoruz. Şimdi hamama doğru gidip önce bir gireceğim, bir birkaç dakika daha kalacağım. Sonra hamama gideceğim. Oradan köpüklenip e, yukarıya çıkacağız dediğim gibi beş çayımıza. Beş çayımızda görüşürüz. Beş çayında çekebilirsem arka arkaya böyle videolarım gelecek sevgili takipçilerim. Kanalımdan ayrılmayın. Yasmin Nefis Tarifler'den de izleyenler olursa e, inşallah ileride görüşeceğiz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. E, hepinize çok selam söylüyorum. Hepinize sevgiler, selamlar, saygılar. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.